Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Şirketlerde yapılan hile ve yolsuzlukların tespit ve önlenmesiyle ilgili önemli görevler yapacak ve bu manada muhasebe, vergi ve mali mevzuat bilgilerinin yanında bilgisayar teknolojilerine de hakim olacak hile denetçiliği mesleğiyle ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışmaktayız. Bu kapsamda hile denetçiliği eğitimi videolarından dördüncüsü ile karşınızdayız. Daha önceki videolarımızda hile, hata kavramlarını anlattık. Keza hile denetçiliği mesleğinin tanımını yapmıştık. Bugünkü videomuzda şirketlerde hile yapabilecek kişiler ve bu kişilerin yapabileceği hile türleri hakkında sizlere özet bilgiler vermeye çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. İşletmelerde hile yapabilecek kimseler. Şirketlerde hile, muhasebe verilerinin manipülasyonu ve varlıkların çalınması şeklinde gerçekleşebileceği gibi işletmeye ait önemli verilerin kişisel bir menfaat sağlamak amacıyla işletme dışına çıkartılması şeklinde de gerçekleşebilir. Bunlar işletme personeli, yönetimden sorumlu kişiler, ortaklar, müşteriler ya da üçüncü kişilerin bilinçli olarak menfaat sağlamak amacıyla aldatma içeren davranışlarda bulunmasıdır. Şirketlerde hile yapabilecek kişiler: 1. Çalışanlar tarafından yapılan hileler. 2. Ortaklar ve yönetim tarafından yapılan hileler. 3. Yatırım hileleri. 4. Satıcı hileleri. 5. Müşteriler tarafından yapılacak olan hileler. Şirketlerde çalışan hileleri. İşletme çalışanları tarafından yapılan zimmet yolu ile hırsızlık ya da mesleki hileler olarak da adlandırılmaktadır. Personel tarafından yapılan hileler genellikle bir çalışanın işletme varlıklarına el koyması ya da kural dışı kullanılarak işvereni dolandırarak suistimal etmesidir. Çalışanların yaptıkları meslekle ilgili hile şu şekilde tanımlanabilir. Birisinin bulunduğu konumu veya organizasyonun varlıklarını bilerek kendi çıkarları doğrultusunda kullanması mesleki suistimal veya çalışan hilesidir. İşletme çalışanları tarafından yapılan hile veya suistimal neredeyse tüm işletmeleri etkilemektedir. Çalışanların işletmelerde yaptıkları çok çeşitli hileler bulunmakta ve çoğu zaman işletmenin iç kontrollerini aşmak için çalışanlar sahte belgeler kullanmaktadır.
Çalışan hilelerine örnekler. 1. Zimmete geçirme. 2. Kayıt sonrası hırsızlık. 3. Kayıt öncesi hırsızlık. 4. Çekleri nakitle değiştirmek. 5. Hayali alıcılar. 6. Stokların çalınması. 7. Hayali giderler. 8. Rüşvet. Yönetim hilesi. İşletme içinde yapılan en önemli hile türlerinden biridir. Bu tür hileler hileli mali raporlama şeklinde de adlandırılmaktadır. Bu tür hileler çoğunlukla büyük tutarlarda zararın doğmasına neden olmaktadır. Yönetim hileleri genellikle tepe yöneticileri tarafından işletmenin mali tabloları ile oynanması veya değiştirilmesi şeklinde yapılmaktadır. Bunlar işletmenin mali tablolarında yapılan sahtecilik eylemleridir. Yöneticiler işletmeyi olduğundan iyi göstererek konumlarını güçlendirme çabasındadırlar. Yönetim hilesinin sebepleri. Yönetim hileleri, kayıt hileleri ve belge hileleri olarak iki ana başlık altında toplanabilir. Yönetim hilesi yapmanın amaçları çok çeşitli olabilir. Bunları şöyle sıralamak mümkündür. 1. Zimmetlerin gizlenmesi. 2. Ortakların birbirlerini yanıltma istekleri. 3. Daha az kar dağıtma isteği. 4. Yolsuzlukların gizlenmesi. 5. Hak edilmeyen teşviklerden yararlanma arzusu. 6. Vergi kaçırma düşüncesi. Yatırım hilesi. Yatırım, gelecekte gelir elde etme düşüncesiyle bugünden fedakarlıkta bulunmak faaliyetidir. Yatırımcıların beklentisi belli bir risk düzeyinde olabilecek en yüksek getiriye sahip olabilmektir. Yatırımcı birikimlerinden fedakarlık ederken fırsat eşitliği çerçevesinde ve güven ortamı içinde yatırım eylemini gerçekleştirmek ister. Değersiz veya hiç yapılmayan yatırımlar olaydan şüphe duymayan yatırımcılara satılmaktadır. Yönetim hileleriyle yakından alakalı bir hile türüdür. Bu tür hilelerde hileli ya da işe yaramaz yatırımlar bunun farkında olmayan yatırımcılara satılmasıdır. Yatırım hilesi çeşitleri. 1. Piramit hilesi. Ülkemizde saadet zinciri olarak da gündeme gelen bu hile türünde kişiler gruba dahil ettikleri her kişi başına belli bir kar almaktadırlar. Sonuç olarak dünya nüfusu sınırlı olduğundan dolayı zincir bir yerde kopmaktadır. 2. Borsa hilesi. Kişilerin özellikle kolaylıkla manipüle edebilecek şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmalarına ikna edilerek şirketlerin AIDS ile ilgili bir ilaç geliştirdiği söylentisi yayılarak hisse senetleri arttıktan sonra hilekarların ellerindeki hisseleri hemen satmalar şeklinde gerçekleşebilen bir yatırım hilesidir.
3. Uluslararası yatırım hilesi. Büyük getiri vaadiyle başka ülkelerde yapılan yatırımlardır. 4. Değerli eşya hilesi. Kişileri değerli oldukları iddia edilen eşyalarla yatırım yapmaları konusunda kandırılarak gerçekleştirilen bir yatırım hilesi türüdür. Sahte altın saat, pırlanta vesaire. 7. Ponzi hilesi. Charles Ponzi yatırım hilelerinin babası olarak bilinmektedir. Hilekarlar ilk başta yatırımcılara söz verdikleri yüksek getirileri öderler ve bu ödemeyi görenler daha fazla para yatırmaya başlarlar. Çevrelerindeki insanlara söylerler ve onlar da para yatırırlar. Ne zaman ki yatırılan para miktarı hilekarın istediği seviyeye gelir, hilekar paraları alıp ortadan kaybolur. Satış hileleri ya da satıcı hileleri. Satış hileleri, savunma veya diğer kamu ihalelerinde büyük satıcılar tarafından önemli oranlarda yüksek fiyat vermeleri nedeniyle yıllarca haberlere konu olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça yaygın olan satış hileleri temel olarak iki türlü olmaktadır. 1. Tek başına hareket eden satıcılar tarafından yapılan hileler. 2. Alıcılar ve satıcılar arasında yapılan gizli anlaşmalar yoluyla yapılan hileler. Satış hilesi genellikle satın alınan ürünlere yüksek fiyat verilmesi, ikinci kalite malların sevk edilmesi ya da ödeme yapılmasına rağmen malların sevk edilmemesi şeklinde ortaya çıkmaktadır. Müşteri hileleri. Müşteri hileleri, müşterilerin mal ve hizmet aldıkları işletmeye karşı gerçekleştirdikleri hilelerdir. Müşteri hilelerine örnek olarak düşük fiyatla mal veya hizmet satın alınması, malın satın alındığı halde ödemenin yapılmaması, ödeme yapılmadığı halde yapılmış gibi gösterilmesi gibi örnekler verilebilmektedir. Değerli Denetim TV izleyicileri, Hile Denetçiliği Mesleği eğitim videoları kapsamında 4. videomuz ile karşınızdaydık. 4. videomuzun konusu işletmelerde hile yapabilecek kimseler ve bu kişilerin yapacağı hile türlerinin nelerden ibaret olduğuna ilişkindi. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.